Merhaba değerli arkadaşlar, Ortaokul Matematik'te kazananların adresi imthoca.com'a hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere cebirsel ifadelerle toplama ve çıkarmayı 6. sınıf matematik düzeyinde anlatacağız. Daha önce 7. sınıfta gösteriliyordu, 6. sınıfta gösterilmiyordu arkadaşlar. İlk defa 6. sınıf müfredatına girdi. Yeni bir konu anlatımımız. Cebirsel ifadelerle toplama ve çıkarma işlemi yaparken arkadaşlar benzer terimin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Benzer terim, şimdi terim bir bilinmeyen ve bir sayı yan yana geldiğinde terimi oluşturuyordu değil mi arkadaşlar? Bilinmeyenleri ve bilinmeyenlerin kuvvetleri aynı olan terimlere biz benzer terim diyoruz. Bakın dikkat edin. Bilinmeyenleri yani x ise x olacak. Y ise y olacak. X kare ise x olmaz. Neden? Arkadaşlar benzer. Mesela şu çok karıştırılıyor. X kare ile x. Benzer değil arkadaşlar. Neden? Biri kocaman salçalık domates, biri kahvaltılık domates arkadaşlar. O zaman bunlar benzer değildir arkadaşlar. Benzer diyemiyoruz. Yani x ile 3x. Bakın hatta şurada da verdik. Bunlar benzer. Ama hocam katsayıları farklı. Arkadaşlar katsayıları farklı olabilir. Yani katsayılarının farklı olması bunların benzer olmadığı anlamına gelmez. Benzer terimleri neden söylüyoruz? Arkadaşlar benzer terimleri rahatlıkla toplayıp çıkartabiliyoruz. Bunun için biz benzer terimleri çok iyi bilmeliyiz. Bakın burada 7x, x, eksi 3x benzer terimlerdir. Mesela bunlar artı bunlar eksi diye benzer değil demiyoruz. Bunlar benzerdir arkadaşlar. Yani işaretlerin farklı olması bizi ilgilendirmiyor. Katsayıların farklı olması bizi ilgilendirmiyor. Bakıyoruz biz sadece değişken aynı harf mi? Evet. X, x, x. Tamam, o zaman bu benzerdir. Üssü aynı mı? Evet aynı. Bunlar normalde x üzeri 1, x üzeri 1, x üzeri 1'dir de biz üzerine o birleri yazmıyoruz. Yani bunların kuvvetleri ve bilinmeyenleri aynı olduğu için biz bunlara benzer terim diyoruz. Mesela 5x ve 5y arkadaşlar benzer değildir. Neden? Biri domates, biri patates. O zaman bunlar benzer değildir arkadaşlar. Benzer olanları rahatlıkla toplayıp çıkartabiliyoruz. Şimdi ona başlayalım. 5x eksi 3 artı 3x artı 15. Arkadaşlar burada benzerleri belirleyebilirsiniz hemen. Mesela 5x benzer değil mi 3x'te? Neden? Harfler aynı. Kuvvetleri de aynı. Bunların kuvvetleri 1'dir. 5x'te 3x'i toplayabilirsiniz. Yani 5 elma 3 elma da arkadaşlar kaç elma yapar? 8 elma yapar. Yani 5x 3x daha 8x diyebilirsiniz. Eksi 3 artı 15. Arkadaşlar burada bunlar da benzerdir. Neden? Bunlar bakın hep sabit bir terimdir. 15 eksi 3 yani normal bildiğimiz sayı aslında. 15 eksi 3 diyebiliriz. 15'ten 3 çıktığında ne kalır arkadaşlar? 12 kalır, artı 12'dir. Yani burada şunu yapmamız gerekiyor. Eksi 3 artı 15. İşaretler birbirinin zıttı olduğu için 15'ten 3'ü çıkartıyoruz.
12. Büyüğün işareti artı olduğu için artı 12. Onun için 8x artı 12 olarak bu ifadenin en sade halini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Cebirsel ifadeleri böyle benzer ifadeleri rahatlıkla toplayıp sade halini yazabiliyoruz değerli arkadaşlar. Yalnız tam sayılarda bu toplama çıkarmayı mutlaka iyi bilin. Yani onu bilmeden bu cebirsel ifadeleri toplama çıkarmaya başlamayalım. 6y kare artı 5y eksi 2y kare artı y. Arkadaşlar y kareler kendi aralarında bakın bunları iki kere çiziyorum hatta. Y kare olduğu için üstleri bakın ne bunların 2. Değil mi? 6y üzeri 2 eksi 2y üzeri 2. 5y y. Arkadaşlar 5y ile y de kendi aralarında benzerdir. Öyle değil mi? 5y ile y. Bakın harfler ve kuvvetleri 1. O zaman biz burada 6y kare eksi 2y kareyi bakın şu şekilde 6y kare eksi 2y kareyi kendi arasında yaparız arkadaşlar. 6y kareden 2y kare çıktı. 6'dan 2 çıktı 4. Arkadaşlar yani katsayılarını hani ben bunu böyle uzun uzadıya yazdırmıyorum, tamam mı? Ezberlemeyin diye. İşte burada benzer terimlerin katsayıları toplanıp çıkarılır. İşte sonuçta o katsayı yazılır. Hayır, onu yapmanıza illaki gerek yok. 6'dan 2 çıktı 4. Ne var? Burada y kare var. 4y kare. Tabi burada 6'dan 2 çıktı 4 deyip bırakmayın da 4y kare arkadaşlar. Yani 6 elmadan 4, 2 elma çıktı. 4 elma kaldı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim o yeşille çizdiğimiz y'lere. 5y artı y arkadaşlar. 5y artı y. Burada y arkadaşlar önüne 1 yazılmamış ama aslında 1'dir. Yani 5y 1y daha, yani 5 armut 1 armut daha 6 armut yapar arkadaşlar. O zaman ne olacak? 6 armut olacak. Yani 6y olacak. Bu ikisini artık en son hani şöyle yazabilirsiniz arkadaşlar. 4y kare 4y kare artı 6y şeklinde yazabilirsiniz. Yani en son yazabileceğiniz hali bu 4y kare artı 6y diye yazabiliyoruz. Y'nin önünde arkadaşlar böyle katsayı olmadığında 1 olarak düşünmeniz gerekiyor. 8x artı 3 eksi 5x eksi 10. Bunun altında arkadaşlar bir notumuz var. Çok dikkat etmeniz gereken bir not. Parantezin önündeki eksi var ya arkadaşlar. Bu eksi işareti parantezin içindeki terimlerin işaretini değiştirir. Yani eksi ise artı yapar, artı ise eksi yapar. Mesela burada 5x artı bunu eksi yapar. Bu eksi 10'u da artı yapar arkadaşlar. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bunu toplamaya çeviriyoruz. İçeridekileri toplamaya çevirdiğimiz için işaretlerini değiştiriyoruz gibi düşünebilirsiniz. Ya da dediğim gibi bu eksi içeridekilerin işaretini değiştirir. Düzenleyecek olursak 8x artı 3'ü yazdık aynen. İçeridekilerin işaretini değiştirirken hani unutmamanız için şöyle oklar çıkarın arkadaşlar. Yani hem ikisini de etkilediğini görün. Eksi 5x bakın.
Eksi ile eksi yani yan yana geldiğinde zaten artı yapıyordu. Ya da eksi, bu eksinin işaretini artık değiştirecek. Ne olacak? Artı 10 olacak değerli arkadaşlar. Ya burada bu eksi arkadaşlar mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Yani şu kısım arkadaşlar acayip önemli. Parantezin önündeki eksi işareti parantezin içindeki terimlerin işaretini arkadaşlar değiştiriyor. Burada 8x eksi 5x, bakın benzer terimler. 8x'ten 5x çıktığında arkadaşlar ne kalacak? 8x eksi 5x ne olacak? 3x olacak. O zaman buraya 3x'i yazacağız. 3 artı 10, 10 ile 3 topladığımızda artı 13 olacak. Yani bu ifadenin arkadaşlar en sade hali 3x artı 13'tür diyebiliriz. Buradaki eksiye dediğim gibi dikkat ediyoruz. Bu eksi artı 5x'e eksi 5x yaptı. Eksi 10'u da artı 10 yaptı. Tam sayılardan hatırlarsanız ne oluyordu mesela? Eksi eksi 10 arkadaşlar, eksi eksi yan yana geldiğinde artı 10 yapıyordu hatırlarsanız. Neden? Bu zaten eksi negatif bir yönde giderken yolunu değiştir dediğimizde artık hangi yöne giderdi? Artı yöne giderdi. Hani bunları tam sayılarda iyi öğrendiyseniz burada zaten sıkıntı yaşamayacaksınız. Diğer örneğimiz modelli bir örnek arkadaşlar. 3x eksi 2 artı x artı 6 cebirsel ifadesini cebir karoları ile modelleyerek yapalım. Bu cebir karoları arkadaşlar nedir diye bazen dikkat çekiyor öğrenciler. Hani ilk defa duyulan bir şey olan cebir karoları dediğimiz arkadaşlar bu cebirsel ifadeleri anlamamıza yarayan arkadaşlar somut modellerdir. X dediğimizi biz burada arkadaşlar böyle bir dikdörtgenle, bu bir dediklerimizde küçük karelerle gösteriyoruz. Burada artı 1'i bu şekilde pembe kareyle, mavi kareyle de eksi 1'i gösteriyoruz. Kahverengi dikdörtgenle de x'i gösteriyoruz arkadaşlar. O zaman bakın burada yapılan işleme bakalım. Kaç tane x var? 1, 2, 3. 3 tane x var. Bakın bunların içlerine x yazayım ben. 3 tane x var. Bir tane x de burada var. Toplam kaç x oldu arkadaşlar? 4x oldu. Bakın gerçekten sonuçta bakın kaç tane x var? 4 tane x var. Yani şurası 3x, burası x. Şimdi şuraya geldiğimde arkadaşlar dikkat edin. Eksi 1 eksi 1 ne yapar? Eksi 2 yapar. 3x eksi 2 artı toplam olduğu belli. Çünkü 3x ile x topladığınızda 4x yapıyor. Toplama oluyor burada. Şurası bunlar arkadaşlar pembe olanlar artı 1'di. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Ne yaptı? 2, 4, 6 yaptı. X artı 6. 3x, x daha bakın 4x yaptı. Eksi 2 artı 6. 6'dan 2 çıktı arkadaşlar. Artı 4, 4x artı 4'e eşittir bu ifade. Bakın gerçekten burada kaç tane artı 1 var? Dikkat edin, artı 1 ile gösterilen 4 tane var. Yani model verildiğinde arkadaşlar sizin işiniz daha kolaylaşıyor. Yani siz şu işlemi yapmadan bile burada 4 tane x var. 4x ya da mesela şu 3x ile x topladık. 4 tane x var. Burada eksi 1 ile artı 1 birbirini götürür. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürür. Geriye kaç tane kalır arkadaşlar? 4 tane artı 1 kalır. O zaman sonuç 4x artı 4'tür diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani modeller bu işi, cebirsel ifadeleri toplama çıkarma işini daha da kolaylaştırır diyebiliyoruz.
5x bölü 2 eksi 3 eksi 3x bölü 20 eksi 1 eşittir nedir diye sorulmuş. Öncelikle şunu yapmak lazım. Bu eksi hem buradaki terimi hem de buradaki terimi işaretlerini değiştirmeye yarar. Yani düzenleyecek olursak 5x bölü 2 eksi 3x bölü 20 haline gelir. Burası da eksi 3. Onları ayrı ayrı göstereyim. Eksi 3. Eksi eksi artı yapacak. Şu eksi 1 artık ne olacak? Eksiden dolayı etkilenecek. Artı 1 olacak değerli arkadaşlar. Yani buradaki parantez önüne gelen eksi içeridekilerin işaretini değiştiriyordu hatırlarsanız. Burada eksi 3 artı 1 ne yapacak arkadaşlar? 3'ten 1 çıktı 2. Büyüğün işaretini alıyorduk arkadaşlar mutlak değerci büyük olanın. Eksi 2. Burası bir kere eksi 2. Geldim buraya. Payda işlemem gerekiyor. 10 ile genişlettim. 10 çarpı 5x 50x yapıyor arkadaşlar. 50x'ten 3x'i çıkartıyorum. 50x'ten 3x çıktı. Payda 20 şeklinde. 50x'ten 3x çıktığında 47x. 47x bölü 20. Bayağı burayı karıştırdık. Şurada dikkat edelim. Orayı ben bir çizeyim arkadaşlar. Orada bir karışıklık oldu çünkü. Şu kısım karışmasın. Burası o sabit terimleri topladığım yer. Şurası da o benzer olan x'leri topladığım yer. Yani ne oldu? 47x bölü 20 eksi 2 olarak bu cebirsel ifadede toplama çıkarma, yani çıkartma işlemi, burada çıkartma işlemini yapmış olduk. Ne yaptık? Dikkat edin, burada ekstradan payda işlemi yaptık. 10 çarpı 5x 50x, 50x'ten 3x çıktı. 47x, payda 20, 47x bölü 20'yi yazdım. Eksi 3 artı 1, neden artı 1 oldu? Eksi eksi artı yaptı. Eksi 3 artı 1. 3'ten 1 çıktı 2. Mutlak değerci büyük olan işaretini alıyorum. Yani ya da kuvvetlilerin işaretini alıyorum. Eksi 2 olarak sonucu bulmuş olduk. Aşağıya geldik. Yine bakın aynı şekilde arkadaşlar. Bu eksi içeridekilerin işaretini ne yapacak? Değiştirecek. 13x arkadaşlar. Eksi eksi olduğu için artık ne olacak? Artı 19x. 13x 19x daha arkadaşlar. Şöyle düşünün. Katsayıları toplayıverin hemen. 13 19'da. Şurada toplayalım. 9 3 daha 12, 1 1 daha 2, 1 daha elde 3, 32. Yani 32 tane x yapacak arkadaşlar. Eksi 8, eksi artı olduğu için arkadaşlar bu artıyı ne yapacak? Bu eksi eksi yapacak. Eksi 8. Eksi 8 eksi 8 arkadaşlar. 8 8 16. X'i de eksi olduğu için eksi 16 diyebilirsiniz. Ya da şöyle düşünün. 8 tane eksi sayma pulunuz var. 8 tane daha eksi sayma pulunuz varsa toplam 16 tane eksi sayma pulunuz vardır diyebilirsiniz. Yani burada işlemin sonucu 32x eksi 16 olmalıdır değerli arkadaşlar. Yani burada mesela 13 elma, 19 elma da 32 elma yapar. 32 elma, elma x dedik. 32x. 8 8 daha 16, işaretler eksi olduğu için eksi 16'dır diyoruz değerli arkadaşlar. Son bir modelleme ile buradaki konu anlatımımızı şimdilik noktalayacağız. Kırmızı dikdörtgen artı x, mavi dikdörtgen eksi x, kırmızı kare artı 1, mavi kare eksi 1 arkadaşlar. O zaman burası x, x ne yapıyor?
Artı 2x yapıyor. Yanında ne var arkadaşlar? Bakın mavi kare var. O zaman 2x eksi 1 artı. Bunu parantez içinde yazayım hatta arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Mavi olan eksi x. O zaman bunu eksi x. Şunlar ne arkadaşlar? Artı 1. Buralar artı 1. Şurası eksi 1. Bunu da yazayım. Eksi x artı 3. Bu da parantez içinde olsun. Değerli arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. 2x eksi x ne yapar? Bir tane x yapar değil mi? 2x'ten x çıktığında bir tane x kalır. Bakın. O zaman bu işlemin sonucu x olacak. Eksi 1 artı 3. 3'ten 1 çıktı 2. X artı 2 olacak. Bakın gerçekten arkadaşlar şimdi bunları bir araya getirdiğinizde bu artı x ile eksi x ne yapar? Birbirini tık tık götürdü. Bu arkadaşlar eksi 1 ile artı 1 ne yapar? Birbirini götürdü. Bakın şu dediklerim artı x değil miydi arkadaşlar? Artı x, bu eksi x, bu eksi 1, mavi olan eksi 1, kırmızı olan artı 1, artı 1, artı 1. O zaman şöyle renk değiştirelim arkadaşlar. Artı x ile eksi x birbirini götürdü. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Artı x ile artı 2. Bakın 1 1 daha 2. O zaman x artı 2 olarak bakın bulmuş olduk. Yani biz bunu modelleyip bu şekilde arkadaşlar sonucunu kolayca gösterebiliyoruz. Normalde 2x eksi 1 artı eksi x artı 3 şeklinde verilen bir ifadeyi modelleyerek bu şekilde x artı 2'ye eşit olduğunu gösterdik değerli arkadaşlar. YouTube Ortaokul Matematik kanalımıza abone olmayı, Facebook İMT Hoca'dan beğenmeyi, Twitter İMT Hoca'yı takip etmeyi, imthoca.com sitemizi, YouTube Ortaokul Matematik kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşünceye kadar hoşça kalın.